Evet, herkese selamlar. Geçen haftamızı, yaklaşık 1,5 haftayı kasıp kavuran Seni Seçtim Pikachu oyununa ben de biraz takıldım. Bu oyunda başıma gelen bazı notları, olayları sizler için derlemedim. Hepsi kafamda. Dilimin döndüğünce sizlere bazı ufak tefek tüyolar vermeye çalışacağım. Oyun, ya bitirdim mi oyunu? Hayır ama işte o uçan Jet Dragon'u falan gördüm. Aldım mı? Hayır. Ama oyun kardeşim güzel oyun. Vallahi güzel. Şöyle şu anlamda güzel oyun diyorum. Geniş bir dünya sunuyor sana. Her yerine erişebilmeyi veriyor. Bunu, yani bu imkanı sağlıyor. Ve hakikaten ve hakikaten keyifli. Garip bir şekilde keyifli. Evet, nazarı da değdirip oyunun açılmamasını şu an izliyoruz. Normalde haftalardır, ha, pardon. Ben elim attım. Ben öyle bir Türkçe sürüm buldum. Türkçe yama buldum daha doğrusu. Herhangi bir güncellemeyle yama değişmiyor. Şu an için değişmedi. Eğer yamayı da isterseniz lütfen yazın bana. Ben 42 levelim. Size ufak tefek şeyleri anlatayım. Bir kere oyun size müthiş bir hayal gücü diye bir şey tanımıyor. Belli kalıplar, belli normlar. Nerede size bazı şeyleri yapmanızı imkan sağlıyor? Kendi base'inizi tasarlar. Kendi evinizi tasarlar. Burada yapacağınız ufak tefek dokunuşlar oyununuzu daha keyiflendiriyor ya da keyiflendirmeyi de biliyor. Sizin tümüyle kendi mezhebinize, şeyinize bağlı, oyundan anladığınıza bağlı. Oyunun genel itibariyle, genel hatlarıyla Pokemon'ları yakalama üzerine kurgulanmış bir oyun. Ama millet genelde co-op oynuyor bu oyunu. İşte 2-3 kişi oynuyorlar. O yüzden biraz daha oynanabilirliği daha keyifli. Fakat oyun süresi daha kısa oluyor öyle olduğunda. Dikkat ettim çünkü daha fazla kişi oynayanlar daha fazla birbirlerine destek olup oyunun tüketilebilirliğini daha hızlı çözüyorlar. Siz eğer tek başınıza benim gibi oynayacaksanız yavaş yavaş sindire sindire daha keyif alırsınız gibi. Ben daha keyif aldım açıkçası. Şimdi Hemen size ufak tefek tüyolarla başlayalım. Bir kere hemen şuna bineyim. Şu base'i bir havadan göstereyim size. Base kurgularken şimdi bakın yuvarlak, çünkü benim bu ortaya koyduğunuz neydi lan, pal bilmem ne var ya, o pal deck. Heh. Pal deck yuvarlak bir alan size sağlıyor. Burada ufak bir tüyo. Tüyo no 1. Pal deck'in sağladığı o mavi alanın dışına sur çekerseniz, surla, pardon, içine sur çekerseniz surla o mavi arasında kalan minicik yerlerde sizin bu çalışan merhaba Pokemon'larınız sıkışabiliyor. Çok dışında çekerseniz gelen saldırılar surunuzu atlayıp direkt köyünüze girebiliyor. Çok yakın sıfır noktasına çekerseniz daha mantıklı oluyor. Bu bir. İkincisi, bu gördüğünüz yumurtaların daha hızlı ilerlemesi için bakın kuluçka hızı %100'ler var, %50'ler var. Bir buz zamazingosu ve bir şu ortadaki şundan koymanız gerekiyor. Bu zaman bunu koyduğunuz zaman daha hızlanıyor. Şimdi yeri efektif kullanmak için ben bu 3 tane çalışma zamazingosunu bu evin çatısına kurmuştum. Çok mantıklı gelmişti bana. Ama biraz daha düzenli işlem yaptığımda yine alanım olduğu için bundan vazgeçtim. Normal buraya bir üretim alanı yaptım. Bakın. Burada bir üretim alanı var. Burada bir depolama alanı var. Burası yemek alanı. Şimdi oyunda topladığınız mavi şey, özür dilerim, yeşil şeyleri buradan bu yakalama gücünü arttırmayı unutmayın. Bu çok önemli. Çünkü bu, affedersiniz, kuşları yakalamak çok zor oluyor. Şimdi gelelim evin içine. Evin içindeki dekorasyon tümüyle sizin dediğim gibi keyfinize bağlı. Ne yaparsanız sizin hiçbir oyunu artısı yok. Yani bakın tuvalet itemleri var. Buraya kendime tuvalet yap. Ne yapıyorum? Çişimi mi yapıyorum? Hayır. Ama oyunda bir meşgale oldu. Fakat şu dolaplar içlerine belli miktarda item alan bu dolapları yaparken üstte düz çatı kullanırsanız bunu yapmanıza izin vermiyor. Bu yüzden evi bir tık yüksek yapmanız sizin ne derler, ihtiyacınızı karşılayacaktır.
Şimdi gelelim maden meselesine. Maden meselesi bu oyunun en önemli konusu. Şimdi buradaki palları neye göre sınıflandırdım onu anlatacağım. Fakat önce maden olayını söylüyorum. Belirli yerlerde gezerken gözünüze çarpan cevherlerin olduğu yere ikinci base'inizi kurun. Bu 15. levelde ikinci base kurma hakkı veriyor size. Bu ikinci base'inizi de bu şekilde kurarsanız eğer, bakın ikinci base'de şu yok. Herhangi bir duvar ya da sur yok. Sadece çalışanlar var. Çalışanlar için toplama var. Yeni almıştım bu. Bu arkadaşlar durmadan çalışıyor. Sadece bir tane guard var. Bakın şu arkadaşı da capture'la yakalayabiliyorsanız yakalayın. Onu yakalayamıyorsanız güçlü bir Pokemon koyun. Ha, bu gelenleri %100 siz yokken zaten kimse buraya gelmiyor. Raid'ler sizin olduğunuz base'lere atılır. Siz yokken mesela boşken buraya birileri raid atmıyor. O yüzden hani burada olmadığınız zamanlarda buraları birisi saldırmayacak. Ama saldırılara destek vermek açısından böyle bu şekilde bir adamı koyabilirsin. Şimdi burası biraz çalışma üzerine olduğu için burada bizim Pokemon'lar fazla depresyona giriyorlar. Ha, depresyona girmeleri işlerini biraz yavaşlatıyor. Ama bence sıkıntı yok. Yemeklerini veriyorsunuz, suyunu veriyorsunuz, hadi diyorsunuz çalışın köpekler. Ay. Şimdi base kurmak için mutlaka düz alan bulun. Bu çok önemli. Bu ne demek? Şimdi ilk kurduğum base başlangıçtaki herkesin kurduğu yerde ama sonra bunu taşırken buradan şuraya taşıdım. Şuradan buraya derken şuraya bir üs kurmuştum. Bunu bir yere kırmadım. Bakın burada çok fazla ağaç ve çok fazla beri var. Bu ağaçlar ne yazık ki alta bir temel koymadıkça çıkıyor. Her yerden. Beriler hele temel koysanız bile aralarından çıkıyor. İnanılmaz kötü bir görüntü oluyor. O yüzden bu şekildeki alanları değil de daha çok tam bir dımdızlak olan alanları kullanmaya çalışın. Dımdızlak alanlarda hiçbir şey olmadığı için çok rahat tertemiz bir base'inizi kuruyorsunuz ve en azından hani gözünüze böyle yamuk yumuk şeyler gelmiyor. Ben buna biraz dikkat ediyorum. Özen gösteriyorum.
Gelelim palların sınıflandırmasına ve palları buraya koymaya. Şimdi internette yine 1000 tane çiftleştirmek üzerine video var, site var, o var, bu var. Fakat hiçbirine bakmadım. Bakmıyorum da. Çünkü benim oyun zevkimi bozacak tiyoları almayı sevmiyorum ben. Oyunu da bu şekilde bitirme amaçlı oynamıyorum. Fakat buradaki palları koyarken şuna dikkat ettim ben. Bana ne gerekiyor? Kimden ne kadar gerekiyor? Ve size bir tüyo vereyim. Multidisipliner, yani birkaç işi aynı anda yapan palları tercih etmeyin. Benim görüşüm. Bundan dolayı. Madeni 3 olan bir pal yanına eğer toplaması 1 ise bazen madeni bırakıp gidip yerden zamazikleri toplayıp kendi iş gücünü kesebiliyor. O yüzden madencileri yekpare madencilerden, mesela ateşçiyi sadece ateşçi yapanlardan koyun. Hem ateşçi hem atıyorum toplamacı ya da atıyorum sulamacı. Sulamacı olmaz da teknik olarak işte atıyorum elektrikçi, yine attım. Bu da olmuyor. Tam sizin orada yemek pişirmeniz ihtiyacı doğuyor. Ateşçinin bu işi yapması gerekiyor. Gidiyor orada aslında hiç olmaması gereken başka bir işiyle uğraşıyor. O yüzden bazı spesifik görevleri verirken bu şekilde deneyin. Mesela bu 3 ateş. Bu 3 su. Bu 2 elektrik. Ben başka bir şey yapmalarını istemiyorum bunları. Bu işte çiki piki yumurta. Bu pal topu bırakıyordu. O yüzden Vixie'yi buraya koydum ama Vixie'yi geri alacağım. Sadece maden. Soğutmanın burada ekstra bir etkisi yok. Bu çalışma ama ben esas çalışma işini gördüğünüz gibi Lunaris'ten yapıyorum 35'te. Sadece süt veriyor. Sadece ekim yapmaya çalışıyor. İşte bu hem top taşıma hem de ateşin eksik kaldığı noktalara bakıyor. Ama birkaç tane de multi operasyonel de var. Bu da bal bırak. Şimdi bir de gelelim diğer konuya. Türkçe olduğu için ben buradan Paldeck'ten bunların içlerine girdiğimde her palın, yani Pokemon'un ne yaptığını ufak tefek anlatıyor ve bu çok işime yaradı benim. Kaçırdığım noktalar, yani İngilizcesinde de olmamıştı ama yani Türkçe oynarsanız daha böyle bir şey alırsınız gibi geliyor. Şimdi bu dostum Jetragon'a gittik biz.
Yattı. Buna iyi çalışmak lazım. Bu ablalar, bu abiler var. Gelelim haritamıza. Haritayı açarken gördüğünüz gibi şunlar oyun içindeki büyük boss yaratıklar. Bunları zaten öldürdüğünüzde ya da capture'ladığınızda, yakaladığınızda sizin Paldeck'inize geliyor. Şimdi benim burada tüyom şu olacak. Eğer ki bir Pokemon'un boss'unu yakaladıysanız ve normali de varsa elinizde, kesinlikle ve kesinlikle normalini kullanmayın. Şundan ötürü normalini kullanmayın dediğimi şu şekilde kıyaslayacağız. Normalini kullanın, özür dilerim. Şimdi boss olursa daha fazla yemek yiyor bazısı. Ama çalışma düzenlerinde her biri için farklılık göstermeyebiliyor. Bakın şimdi. Chiclet'in boss'u 19 level. Chiclet'in normali 8 level. Bakın saldırı evet fazla ama benim çalışma hızımda görüyor musunuz? Bir değişiklik yok. 70'e 70. Ya da bakalım gezelim. Bushi. Ya Bushi de çalışma hızı fark etmiş ama level farkından dolayı. Aynı levellerde biri boss olursa size ekstra bir şey sağlamıyor. Ancak pasif beceriler diye bir şey var bu oyunda. Altta. Bakın. Bosslarda pasif beceriler iyi olacak diye bir şey söz konusu değil. Yani siz alın pasif becerilerine ve yani boss olmasına, yani büyük olmasına takılmayın. Onu anlatmak istiyorum. Büyük olması her zaman iyi bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Şimdi gelelim bakayım başka size anlatacağım, söyleyeceğim. Yani şu çiftleştirme mevzusu. Çiftleştirme mevzusunda herhangi bir reçetem yok. Kimle kimin canım isterse çiftleştiriyorum. Fakat oyun size şunu yapmıyor. Bir uçan Pokemon'la bir yüzen Pokemon'u birleştirdiğinde kanatlı bir yüzen bir şey çıkarmıyor. Zaten var olan Pokemon'ların kendi içinde bir aile gibi yapmışlar. Yani biriyle birini çiftleştirdiğinde bu çıkacak. Yani orada ekstra bir şey, ekstra bir tür bulmuyorsun. Var olan türleri çiftleştirerek yumurtalarını elde ediyor. Ha, gelelim yumurta konusu. Çok önemli. Birçok Pokemon'u buradan yumurtalarla elde ediyorsun. Bence. Her Pokemon'u yakalamak kolay değil. Fakat yine Paldeck'e gelelim. Çok erken levellerde, yani 15. levelde olması lazım yine yanlış hatırlamıyorsam. Açacağınız bir kuşla, nerede o ilk bindiğim kuş?
21'miş, özür dilerim. 21 levelde bindiğiniz şu kuşu. Peki daha hızlı değil miydi ya? Ben 15 diye hatırlıyorum. 15'te Pidgeot yok muydu? Ha burada. Ha. Bu işte 15. Açacağınız bu abiyi yakalamanız çok zor değil. Bunu yakaladıktan sonra bu abiyle uçabildiğiniz kadar uçun. Gezebildiğiniz kadar gezin ve çok da iyi savaşır. Çok bossları bununla yendim. Bakın şimdi buradaki bazı dağlarda, buralarda, bunun üst taraflarında yumurtalar var. Gezin abi, gezin. Toplayın yumurtaları, toplayın. Eğer ben atıyorum 50 tane Pokemon yakalamışsam 70 tane de yumurtalardan çıkarmışım. Olabildiğince yumurtalara abanın. Ve küçük büyük demeyin. Çünkü her Pokemon'dan 10 tane yakalamanız gerekiyor. Oyunun öyle bir size sağladığı şey var. Şimdi her Pokemon'dan 10 tane yakalamazsanız, dur bakalım, mesela burada 10 tane yakalarsanız, çok affedersin. 10 tane yakaladığınızda size ya ekstra bir şey vermiyor ama experience veriyor. Bu çok önemli. Experience konusu çok önemli. Bunun dışında size sunacağım, söyleyeceğim bir operasyon var mı düşünüyorum. Şu anda aklıma gelenler bu kadar. Ama bence oynanılabilir. Oynanabilitesi yüksek bir oyun. Keyifli bir oyun. Bence bir bakın. Eğlenirsiniz diye düşünüyorum. Daha henüz çok büyük bir savaş beni yormadı, üzmedi. Ama eğer ki bilmiyorum, yani levelim üstü canavarlarda zorlandım. Ya bence bir şans daha verin derim yani. Eğlenceli. Ha bir de şey vardı. Şu yaptığınız aletle şuradaki her Pokemon'u topladığınız diğer aynı cins Pokemon'larla yıldızını arttırmanız gerekiyor. Bu da o Pokemon'un yıldızı arttıkça atağını ve şeyini arttırıyor. Size tavsiyem burada her topladığınız Pokemon'u en azından bir yıldıza bu şekilde arttırın. Bu avantaj olacaktır. Benim söyleyeceklerim bu oyunla ilgili bu kadar. Şunu söyleyebilirim. Çok keyif aldım. Çok eğlendim. Bence siz de deneyin. Kendinize çok iyi bakın efendim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye. Senin seçtiğin Pikachu.